Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eating videolarımı nasıl yaptığımı söyleyeceğim. Şimdi ilk önce Pinterest'e giriyoruz. Çünkü fancamı alacağım oradan. Pinterest. Şöyle girelim. Açıl. Aa, ne kadar güzelmiş. Neyse. Şurada eating fancam var mıydı la? Bakalım. Aslında bu güzelmiş. Alalım. Tamam. Şöyle şuradaki 3 noktaya basalım. Ha? Buradan olmuyor galiba. Neyse biz de aratalım. Eating fancam. Şöyle. Bakacağız. Oreo. Aa. Güzel. Tamam, buna basalım. Şuradaki 3 noktaya basıyoruz. Bağlantıyı kopyala. Haydi basak. Kopyalandı. Gidiyoruz şimdi. Pinterest yükleyici. Evet, otomatikman yüklendi oraya. İndirmek tuşuna basalım. Yükleniş. Tamam. Ay, reklam çıktı.
Çin'den Türkiye piyasasına yeni girmiş olan Oukitel C33 telefonun oyun performansına bakıyorum.
Ne yapayım? Geç. Ay, reklam reklam. Neyse, şuradaki 3 nokta gitti. <gasps> Neyse, CapCut'a basıyoruz. Şu çarpıya basak. Tabii basabilirsek. Ay haydi sen de. Ay haydi. Bir CapCut'a tekrar gireceğim. Dostlar desteklenmiyor bana. Neyse. Şimdi şuradan bir. Vah. Heh, tamam. Bir izleteyim size. İzleyin. Canı çekmedi değil mi? Yok ya, çekmemiştir belki. Aa, iki tane mi? İki mi de var? Şöyle bir kısaltalım. Yani buradaki videonun üstüne tıkladık. Şimdi kısaltacağız bunu. Şöyle bir kısaltmaya çalışacağız. Nasıl olacak acaba?
Tamam. Böyle oldu. Şimdi bunu efektleyelim. Şöyle bir efektler var. Ay ne yaptım ya? Şöyle bir ekle. Böyle oldu. Tamam. Şimdi şurada efektler kısmı var. Oraya bastık. Video efektleri oraya bastık. Açıl. Heh, tamam. Akıllı keskinlik buraya basıyoruz. Ayarlayalım. Burası 28 olacaktı. Ay. Kalite kesin bu süre çok kötü olacak. Aralık 100. Filtre 0. Bulanıklık 35. Tamamdır. Şimdi onu bütün videoca yapalım. Güzel oldu ya. Evet güzel oldu. Tamam. Şimdi de bindirme yapalım. Bindirme ekle. Fotoğraflar. Fotoğraf, fotoğraf. Şu yıldız olsun. Tamam, şimdi bütün videoca bunu yapalım. Şöyle bir. Şimdi bunu şurada gördüğünüz gibi sesler var. Oraya basıyoruz. Krom anahtarı var. Oraya basıyoruz. Şuradan bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Orayı yeşil şey yapıyoruz. Evet, yeşil tuttuk. Yoğunluk 100. Gölge 100. Tamam. Şimdi şunu bir yere koyalım. Tabii izin verirse. Ha. Şöyle koydum. Evet, koyduk. Şimdi metin ekleyelim. Şöyle yazı tipimiz bubble'dı. Bu yüzden bubble tipini seçiyoruz tabii. Zaten sana açıklamasında da söylemiştim. Tabii bulabilirsem. Bundan normalde ben bu videoyu normalde ben izin alarak yapıyorum. Yok yani shorts videosunu izin alarak yapıyorum. Normalde ben bunu gösteriyorum yani size. Neyse. Şimdi gittiğim şehirler. Gittiğim şehirler. Tamam, şimdi şunu şöyle bir ayarlaya. Gittiğin, ay ne yazmışım oraya. Şöyle değiştirelim. Evet. Ay yeter. <laughs> Gittiğim. Tamam, bu sefer oldu. Şimdi şunu full yapak. Okey. Kötü mü oldu ya? Yok ya, iyi oldu bence.
Tekirdağ. Tekirdağ. Ay yanlış yazdım. Tekirdağ. Onda 10. Ay ne kadar güzel çıktı. Bir tekrar yapacağım. Şöyle. Çok iyi çıkıyor. <laughs> Onda 10. Kelimeyle, tek kelimeyle mük. Tek kelimeyle mük. Şöyle. Tamam, böyle oldu. Şimdi Bursa yazalım. Bursa 10'da 8. İdare eder. Şöyle biraz küçüldüm çünkü daha fazla şey ekleyeceğiz. Şöyle sen de küçül. Küçül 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 küçül. Oh. Ay küçülmedik. Lan ne oluyor? Küçül. Bu sefer çok küçüldü. Şöyle bir yapalım. Yukarı doğru daha yapalım. Şöyle. Ha, güzel oldu. Şunu da bir. Şimdi Sivas. Memleketim sonuçta. <laughs> Sivas. Sivas. Onda. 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 Ondalık göstereyim. <laughs> Neyse. Onda 10. Bu da müthiş. Evler tek katlı ve sakin. Ay sakin, evet. Aa. Sen içine gir. Evet. Tamam. Haydi haydi haydi. Okey. Şimdi Tokat yazalım. Tokat. Onda 6. E. Tokat 10'da 6. Ehe. <laughs> Neyse. Şimdi başka bir yere gitmiş miydim? Onu düşünüyorum.
Vallahi hatırlayamıyorum. <laughs> Gittiysek de bilemiyorum. Ha, Antalya. Antalya. Ne kadar güzel, ne kadar da güzel müzik çalıyor. Allah. Ne kadar da güzel müzik çalıyor. <laughs> Çok iyi, iyi. Çok iyi. <laughs> Neyse. Ay ne oluyor? Ay ne yapıyorum? <laughs> Bir tanesini silmem lazım burada. Ama hangisi? Ay. Şöyle bir tane daha bindirme yapacağım. Yapalım. Bindirme. Bu sefer saat ekleyeceğim. Tabii. Bulabilsek. Neyse. Bulmaya çalışıyorum. Aa, buldum galiba. Bakayım bu mu? Evet bu. Şimdi ay ne yaptım? Neyse. Kesmeye bakalım yine. Anahtarı yeşile getireceğiz bunu da yine. Evet. Yoğunluk 100. Gölge. Yani siyah şey gözükmeyene kadar olsun bence. Tamam. Şimdi bir tane daha bindirme yapacağım. Şunu bir kenara koyalım. Sen şurada kal. Bir tane daha bindirme yapalım. Evet. Şimdi ay ne yaptım? Şunu da yaptım. Evet. Keselim bunu da. Krom anahtarı. Şöyle. Yoğunluk 35 olacaktı. Ben ayarladım çünkü isteyen olabilir, kullanabilir. Şöyle. Ha tamam. Gölge de 100. Oh ne güzel. Evet. Şimdi diğerini alalım. Sen gel bakayım. Şöyle seni bir. Ha. Tamam, sen de bir kenarda dur. Sen de şuraya bir şurada dur sen de. Dur tamam. Mük. Bakalım. Bu şekilde şimdi yüklenecek. Gerisini zaten siz biliyorsunuz. Şimdi ben kapatıyorum Lenaların. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyorum Lenalarım. Hoşçakalın.